Gençler merhabalar. M S Ü Matematik Part iki ile birlikteyiz. Sorularımızı WhatsApp sohbet grubumuz, üyelerimizin olduğu ve abonelerimizin olduğu WhatsApp kanalımızda paylaştık. Sorular M S Ü tarzı problem soruları arkadaşlar. Birinci sorumuzu, ikinci sorumuzu ve üçüncü sorumuzu da gösterdim. Şimdi çözümlerimi özellikle iyi analiz etmenizi istiyorum. Arkadaşlar yoksa birinci soru eleyici bir soru olur. Yukarıda şekilde verilen kutular içerisine birden sekize kadar sayılar yazılmış. Arkadaşlar şimdi şartlara bakalım. Her kutuya farklı bir sayı gelmiş. Birbirine komşu olan kutular içerisinde ardışık sayı olmayacak. Herhangi bir kenarı ya da köşesi ortak olan kutular komşu kutulardır. Sadece kenar değil arkadaşlar, köşe de ortaksa bunlar komşu kutu oluyor. Buna göre A, B, C, D yerine ne gelmelidir? Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın sayılarımızı bir yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle hurra diye yerleştirme yapma şansımız yok. Şimdi sayılara dikkat ediyorum. Bakın birin sadece bir tane ardışığı vardır. O da ikidir. sekizin sadece bir tane ardışığı vardır. O da yedidir. Bunun gibi arkadaşlar bakın diğer sayılara baktığınızda her birinin, her birinin sağında ve solunda iki tane ardışığı vardır. Demek ki bir ve sekiz özel durumdur. bir ve sekizi arkadaşlar düşünerek hareket etmemiz lazım. Şimdi mesela burada arkadaşlar B'ye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın B'nin komşularını gösteriyorum. Şuna, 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 şuna ve şuna komşu arkadaşlar. Yani B'nin <clears throat> komşu olmadığı sadece D var arkadaşlar. O yüzden B bir ya da sekizden biri e, olmalı arkadaşlar. Aynı şey C için de geçerlidir. Bakın şu, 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 şu ve şu C'nin komşusudur. Yani C'ye komşu olmayan kimdir? A'dır arkadaşlar. Bu durumda dikkat ederseniz mesela siz ortaya ikiyi düşünürseniz bakın iki şuna, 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 şuna ve şuna komşudur. Tamam, diyelim ki bunun ardışığını buraya yazdınız. O zaman biri nereye yazacaksınız? ikinin diğer ardışığı da bir bir, bir de üç arkadaşlar. E biri mecburen ikinin etrafına koyacağız. Şarta uymamış olacak. Yani buradaki hareket noktamız bir ve sekizi düşünürsek bakın buraya biri yazarsak kesinlikle Bakın şuraya, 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 şuraya ve şuraya, şuraya iki gelemeyecektir. O zaman buraya ikiyi yapıştırıyorum. Aynı şekilde devam ederek buraya sekizi yazdım. sekizi arkadaşlar şu maviyle gösterdiğim kutuların hepsi komşudur. O zaman bunun ardışığı olan yediyi de ancak buraya yazabilirim ki ardışık olanlar komşu olmamış olsunlar. İşte bizden zaten bunların toplamı isteniyor. yedi bir daha sekiz, sekiz de burada on altı, iki de burada on sekiz yapacaktır arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuz. <clears throat> Sorularımız bilgi sarmallı arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı renkli olan özdeş dört tane kartın her iki yüzüne yirmi dört sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin tamamı her yüzde sadece bir tane sayı olacak şekilde yazılıyor ve daha sonra bu kartlar A B C D şeklinde isimlendiriliyor. A B C kartları da aşağıda verilmiş. Şimdi arkadaşlar can alıcı yere gelelim. Ne diyor? Her bir kartın sarı ve kırmızı renkli yüzlerindeki sayıların çarpımı eşit. Şimdi arkadaşlar yirmi dört sayısını bir düşünelim. Bunu arkadaşlar bakın sadece yirmi dört için değil, önce altı için yapalım kolaylık olsun diye. altının bölenlerini yazalım. bir, iki, üç, altı. Mantık şudur arkadaşlar. Bakın birinci ve sonuncuyu çarp, ortadaki iki tanesinin çarpımına eşit. Şimdi yirmi dört için yapıyorum. bir, iki, üç, dört bölenlerini yazıyorum. altı, sekiz, on iki ve yirmi dört arkadaşlar. Burada dikkat edin. bir ile yirmi dördün çarpımı yirmi dört. iki ile on iki yirmi dört. üç kere sekiz yirmi dört. dört kere altı yirmi dört. Hmm, demek ki mantık bu. Bu bütün sayılar için geçerlidir arkadaşlar bu mantık. Zaten bunu sadece bu tarza dökmüş. E hocam nasıl bulacağız arkasındakini önündekini? İşte arkadaşlar şimdi bu sekiz ise bunun arkasında üç yazar, yirmi dört olur. Bu iki ise bunun arkasında on iki yazar. Bu bir ise bunun arkasında yirmi dört yazar. O zaman arkadaşlar hangi iki sayıyı almadık? D kartını şimdi yazacağız. Bakın üç sekizi yaptık. iki on ikiyi yaptık. bir yirmi dördü yaptık. altı ile dördü yapmadık. O zaman D'nin ön yüzünde altı atıyorum. Arka yüzünde de dört gibi bir şey olur. Şimdi ne diyor? A ve B kartlarının görünmeyen yüzeyine, yüzeylerindeki sayıların çarpımı otuz altıdır. Evet, on iki ile üç aldım. C kartının diğer yüzünde yazan sayı yirmi dörttür. Aldım. Bu da doğru. D kartının her iki yüzünde yazan sayıların toplamı ondur. Bakın bunu da aldık. İşte arkadaşlar M S Ü'nün tarzı budur yani. Bu tarz sorulara aşina olmanız lazım.
Evet. Şimdi üçüncü sorumuzla birlikteyiz arkadaşlar. Bu sorumuzda da güzel bir yine mantık sorusu olan bir hareket sorusu çözeceğiz. Önce sorumuzu bir okuyalım isterseniz. Doğrusal bir yol üzerinde bulunan A, B, C, D ve E şehirleri yukarıda gösterildiği gibi dizilmiş. Bu yolda trafik kuralları gereği arkadaşlar işte beş tane hareketlinin hızları verilmiş. Şimdi şu paragrafa odaklanalım arkadaşlar. Bu yola önce A şehrinden bir otomobil çıkıyor. Otomobilden arkadaşlar bir saat sonra B'den bir otobüs çıkıyor. Yani A seyahat süresi en yüksek olan T'si. Bunu bir not edeyim. Otobüs yola çıktıktan bir saat sonra C'den bir kamyon çıkıyor. Arkadaşlar buradan otobüs çıkıyor. Otomobil çıkıyor. Şöyle otomobil diyelim. B'den otobüs çıkıyor. C'den de bir kamyon çıkıyor arkadaşlar. Devam. Şimdi ne diyor? Kamyon yola çıktıktan bir saat sonra ise D'den bir bisiklet, E'den bir motosiklet yola çıkıyor. Yani şu bisiklet ve motosiklet aynı anda yola çıkıyorlar. Geri kalanların arasında birer saatlik fark var. Yani en son hareket edenler D ve E. Bisiklet ve motosiklet yola çıktıktan üç saat sonra bütün araçlar buluşma noktasında bir araya gelmişler arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ne diyoruz? Sondan gel, sondan, yani tersten gel. Şimdi tersten nasıl geleceğim? Arkadaşlar bakın işte A'nın hareket süresi B'ye T dedim, o T eksi bir falan filan, böyle saçma sapan yollara girmiyoruz. Biz arkadaşlar sadece şunu biliyoruz. D ve E. Bunlar arkadaşlar aynı anda hareket etmişler. Dikkat ederseniz bakın bisiklet ve motosiklet hareket ettikten üç saat sonra bunlar buluşuyorlar. Şimdi D'den arkadaşlar hareket eden hangisiydi? Bakalım. Bisiklet mi önce, motosiklet mi önceydi? Evet, D'den bisikletmiş arkadaşlar. Şunu da bir yazalım. Şurası bisiklet, şurası da motosiklet. Tamam. Şimdi arkadaşlar bisiklet ve motosiklet yani aynı anda hareket ettiler. Ve arkadaşlar bunlar hareket ettikten üç saat sonra bunlar buluşma noktasına geldiler. O zaman bunlar üç saat hareket etmiştir. Şimdi bisiklete bakıyorum. Hızı kaç? yirmi. O zaman bu üç saatte altmış gelmiştir. Motosiklete bakıyorum. Hızı kaç? altmış. E, üç saatte bu yüz seksen gelecek. De-, demek ki buradaki ara yüz yirmi olacaktır arkadaşlar. Şimdi geldik A, B ve C'ye arkadaşlar. Biz şunu biliyoruz.
Bakın C hareket etti. C'den bir saat sonra bisiklet ve motosiklet üç saat hareket etti. Demek ki C'deki kamyon dört saat hareket etmiş. E, B'deki otobüs beş saat. En başta hareket eden süresi en uzun olan A da altı saat hareket etmiştir. Şimdi kamyona bakalım. Kamyon bakın elli idi. O zaman bunu hemen dört ile çarparsam bu yol iki yüz olur. Şimdi B'ye geldim arkadaşlar. B'de otobüs var. Otobüsün hızı seksen. E, bu beş saat hareket etti. beş kere seksen e, dört yüz yapar. iki yüzü burada. O zaman bu yol iki yüz olacak. A'ya geldik. Otom- otomobil arkadaşlar altı saat hareket etti. Hızı doksan olduğuna göre dokuz kere altı beş yüz kırk yapacak. dört yüzü buradaysa A B'ye de yüz kırk kalacaktır. Şimdi A C yolu diyor arkadaşlar. Bakın bunu kırmızıyla gösterelim. A C şurası, görüyorsunuz ki üç yüz kırk. E, D B'yi demiş. D B neresi? Arkadaşlar D B şurası. Evet. iki yüz, dört yüz altmış da burada. dört yüz altmış. Bunların toplamı isteniyor. altı, dört daha on. Burası sekiz yüz yapacak. Yani cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Evet. üç tane M S Ü tarzı arkadaşlar soru çözdük. Umarım faydalı, güzel bir bakış açısı olmuştur. Sizlerin de yorumunu almak istiyorum. Bundan sonraki M S Ü Matematik Part üç dersimizde görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi ihmal etmeyelim, abone olalım ve bildirimlerimizi de açalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.